Seherde açılan güller hürmetine, rükûda bükülen beller hürmetine. Seherde açılan güller hürmetine, rükûda bükülen beller hürmetine, Zikrinle dönen diller hürmetine, Cehennem nârına yakma Yâ Rabbi. Zikrinle dönen diller hürmetine, Cehennem nârına yakma Yâ Rabbi. Yakma Yâ Rabbi, yakma Yâ Rabbi, Cehennem nârına yakma Yâ Rabbi. Yakma Yâ Rabbi, yakma Yâ Rabbi, Muhammed aşkına yakma Yâ Rabbi. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine. Gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma Yâ Rabbi. Gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma Yâ Rabbi. Yakma Yâ Rabbi, yakma Yâ Rabbi, Cehennem nârına yakma Yâ Rabbi. Yakma Yâ Rabbi, yakma Yâ Rabbi, Muhammed aşkına yakma Yâ Rabbi.
Seherde açılan güller hürmetine, rükûda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem nârına yakma Yâ Rabbi. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine, gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma Yâ Rabbi. Yolunda kaim kullara bağışla, rızana giden yollara bağışla, arşına açılan ellere bağışla, cahimin içine sokma Yâ Rabbi. Muhammed Mustafa'nın özüne bağışla, Fatıma Zehra adlı kızına bağışla, yetim yetemanın yüzüne bağışla, huzurunda boynumuzu bükme Yâ Rabbi. Cemi peygamberlerin canı hürmetine, Ciharı Yâri Güzi'nin dini hürmetine, Uhud şehitlerinin kanı hürmetine, suçlarımızı başa kakma Yâ Rabbi. Sualde bizleri fazla sıkma Yâ Rabbi. Yakma Yâ Rabbi, yakma Yâ Rabbi. Muhammed Mustafa'nın aşkına yakma Yâ Rabbi. Kabe aşkına yakma Ya Rabbi. Kur'an aşkına yakma Ya Rabbi. Yakma Ya Rabbi, yakma Ya Rabbi. Amin.